Amerika sahte veri açıklamış. Evet, belki de bu haftanın en önemli haberlerinden ama en az dikkat çekilen haberlerinden biri buydu. Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verilerini fazla açıkladığını söyledi. Bu çoğu yerde çok duyurulmadı bile, ufak altyazı olarak geçti. Çok gündeme de gelmedi. Ama aslında bu önemli bir veriydi. Tabi Amerikalılar biz bunları yanlış, yanlış dediler. Doğru. Yanlış açıkladık dedikleri için çok üstünde durulmadı. Halbuki piyasa manipülasyonu yaptıkları apaçık belli. Biz her ne kadar Türkiye'deki TÜİK gibi kurumları, devlet kurumlarını eleştirsek de hani Türkiye'deki kapitalistlerin diyelim, sermayecilerin en çok önemsediği ülke olan Amerika'da bile, Merkez Bankası'nın bağımsız kabul edilen Amerika'sında bile, kurumların bağımsız kabul edilen Amerika'sında bile bugün biz anladık ki piyasa verileri gayet manipüle ediliyor. Piyasaları daha iyi göstermek adına, yani şimdi ben böyle bir verinin yanlış açıklanabileceğini düşünmüyorum bu kadar çok insan varken, ama yani tarım dışı istihdam verisini Mart 2023 ve Mart 2024 yılları arasında 818 bin kişi fazla açıklamışlar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Tarım dışı istihdam verileri fazla açıklanırsa, yani yüksek olursa derler ki faizler yüksek ama biz resesyona girmiyoruz. Her şey yolunda gidiyor. Aynı şekilde fazla açıkladıkları için her şey yolunda gidiyor sinyali verdiler. Bu sinyal verildiği için de faiz indirimlerine gerek yok şu anda diye söylediler. Hem piyasaları ayakta tuttular hem faiz indirimini ertelediler. Eğer bu veriler bu kadar fazla açıklanmasaydı bu sefer faiz indirimleri daha erken gelebilecekti. Ama bu sefer de enflasyonla mücadele edemeyeceklerdi. Stagflasyona gideceklerdi. Başka şeyler olacaktı. Ama verileri yanlış açıkladılar ve yanlış da demediler. Hata yapmışız dediler. Herkes hata yapar. Hatasız kul olmaz dediler ve hiçbir şey olmamış gibi altyazılarla geçti bu konu ve konu kapandı. Videonun başlarında zaten ben bunu yapmak istedim. Aslında burada biz teknik analiz, işte yatırım falan bir şeylerden bahsediyoruz ama büyük oyuncuların ya da devletlerin piyasaları nasıl manipüle ettiklerini hani görüyoruz. Piyasaların içine girdikçe görüyoruz. Aslında bir yerden sonra da en büyük dostumuz grafikler diye de söyleyebiliriz. Yani biz mesela geçenlerde İstanbul'da, Borsa İstanbul'da bir şirket Konkordato ilan etti. Kötü gittiğini biliyorduk ama yani bu kadar edeceğini kimse beklemiyordu.
Neyse, devam edelim. Şimdi ben bu videoda ne yapacağım? Bunlardan bahsedeyim. Teknik analizlerden, yorumlardan, grafiklerden ve her bir ürünün teker teker yorumundan bahsedeceğim. Genellikle teknik analiz ağırlıklı olacak. Önemli seviyeleri kısa vadede ve orta vadede önemli seviyelerden bahsedeceğim. Kısaca ilk başta nelerden bahsedeceğimi paylaşayım. Dolar TL, altın, gram altın, ons gümüş, gram gümüş, Borsa İstanbul, yine dolar bazlı Borsa İstanbul. Sonra Borsa İstanbul'un içinde Ereğli, Tüpraş ve Türk Hava Yolları'ndan, bunun haricinde Nasdaq'tan, S&P'den, Japon yeninden bahsedeceğim. Bunun grafiğinden bahsedeceğim. Detaylıca çok önemli olduğunu düşünüyorum ve son olaraktan da kripto paralardan Bitcoin, Ethereum, Pepe, Fet ve TRX, Tron, yani benim en eski coinlerimden biri olan Tron. Bunlardan bahsedeceğim. Kısaca bu videoda bunlar olacak. Bunların analizlerini yapacağım. Çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Kısaca hızlı hızlı analizleri verip, hızlı hızlı grafikteki yorumları verip hemen kendi yorumlarımı da katacağım araya. Şimdi dolar TL şu an baktığımda 33.99 seviyesinde, 34 diyebiliriz. Yani büyük ihtimal bu videoyu çekene kadar 34 olur. Gram gram 36-38 hedefine doğru gidiyor ama biz hedefimizi güncellemiştik. 40 lira hedefimize kadar bir hedef var. Hala da önünde %20'lik bir potansiyel daha var. Zaten dolar TL'nin artacağını artık herkes bağıra bağıra söylüyor. Bu buralarda durmasının bir anlamı yok diye hükümet bile biliyor. Bu yüzden de dolar TL peki bizim için neden önemli? Çünkü biz yatırımlarımızı istesek de istemesek de dolar bazlı olarak yapıyoruz. Yani biz her ne kadar Borsa İstanbul'da da TL yatırım yapsak da bunu bir şekilde kendi kafamızda ya da piyasalarda dolara endeksliyoruz. Hisselerin bile artık dolara grafiğine bakmaya başladık. Çünkü kendi para biriminiz stabil değilse stabil olan para birimlerine bakarsınız. Bu da bir zamanlar Amerikalıların altına baktığı gibi. Şimdi devam edelim. Dolar TL'de dediğim gibi 33.99 bir hedefimiz vardı. Pardon, hedefimiz vardı diyorum. 33.99 seviyesinde 40 liralara kadar gidecek yıl sonunda, böyle bekliyoruz. Yani biz beklemiyoruz aslında. Analistler bunları söylüyor ve şu an bu yolda hareketine devam ediyor. Ons altın grafiğine baktığımızda aslında ons altın yeni bir zirveye çıktı. Yeni zirveden bir düzeltme hareketi yapıyor. Şu an 2493 seviyesinde, 2520-30 aralığına kadar çıktı. Gayet de güzel bir zirve yaptı. Ama biliyorsunuz yani 2430-2460'lara çıktığında da söylemiştim. Ons altın yavaş yavaş gider. Yani yavaş yavaş çıkar. Çıktıktan sonra da böyle bir bayağı bir dinlenir, geri çekilir. Ay ben çok yoruldum der. Hani bu yüzden de çok bir şey beklememek lazım ons altından. Zaten 2520 yeni zirvesine çıktı. Biraz dinlenecektir. Dinlediğim başka analistler de yine dinleneceğini söylüyor. Bu işe yıllarını vermiş insanlar. Bu yüzden de 2493 seviyesinde ancak 2472 üzerinde kaldığı sürece ons altın piyasa yukarı yönlü.
Yani dinlenir. Yeni zirveye gitmez belki ama piyasa yukarı yönlü. Yani pozitif bir piyasa var. 2472 seviyesi bu konuda ons altın açısından oldukça, oldukça önemli. Gram altına baktığımızda 2724 seviyesinde şu an işlem görüyor. Bayağı 2750'lere kadar çıktı. Dolar TL zaten gıdım gıdım artıyor. Bu artışlardan dolayı da şu an gayet olumlu bir seyir var. Ancak 2665 bunun önemli destek seviyesi birazcık daha aşağılarda kaldı. 2665 üzerinde kaldığı sürece gram altında gayet olumlu seyrine devam ediyor. Zaten piyasalarda ons altında bir düşüş gelse de dolar TL destekleyeceği için herhangi bir kötü bir etkisi yok. Yani bir zararı yok diye söyleyebilirim. Bunun haricinde ons gümüşe baktığımızda 29.34'te bizim en önemli direnç seviyemiz, destek seviyemiz, en önemli noktamız yani ons gümüşü belirleyecek yegane çizgi olan 28.80'in üzerinde. Buralara kadar bir geri çekilme yaşadı ve destek yaptığını söyleyip yükseldi. Bu yüzden de şu an piyasa olumlu. Gümüş piyasasının olumlu. Ben gümüş biriktiriyordum, bunu söylemiştim zaten. Ve ama yani 30'dan aldım, 29'dan aldım, 28'den aldım, 27'den aldım. Buradan da kar görmek biraz güzel oldu. Piyasada 30.52 üzerinde bir düşen bir trendi var. 30.52'ye kadar çıkabilir. Ancak asıl yeni zirveler böyle dönüyoruz wow diyeceğimiz yer artık bundan sonra 30.52. 28.80'i çok önemli bir direnç olarak, destek olarak test ettik. Artık dirence doğru çıkarız diye tahmin ediyorum 30.52'ye. Buradan sonra bunun da üzerine geçmesiyle artık yeni zirveyi görürüz. Gram gümüşe baktığımızda 31.95 seviyesinde 33.50 zirvesi 30-33 bandı arasında gidip geliyor. Dolar TL zaten büyük bir destek veriyor artık. Yani gram ons gümüş de böyle 30.52'lere çıkarsa 33.50 seviyesini tekrar görür. Belki biraz üzerine atar. Ancak ons gümüşte 30.52'nin üzerine kırılmasıyla artık gram gümüşte de yeni zirveler görürüz. Şimdi hemen Borsa İstanbul'a başlamadan önce yurt dışı piyasalardan devam edeyim. Nasdaq 19.491 seviyesinde, desteği çok yakın. 19.475. Yani buranın üzerinde kaldığı sürece bence piyasa olumlu seyrinde yukarı yönlü hareketine devam edecek. Aynı şekilde S&P'ye baktığımızda da 5570 seviyesinde. Bugün bu Jackson Hole toplantıları falan var. Hani bunların etkisiyle biraz hareketlilik görürüz belki. Yani açıklamalar falan olacak. Ama yani S&P'de de 5570 seviyesi bence S&P önemli destek noktasını, yani trend belirleyecek destek noktasının oldukça üzerinde. 5570 seviyesinde 5500 güzel bir destek yeri. Buralara kadar ben grafiğe baktığımda daha çok bir geri çekilme yaşayacakmış gibi S&P 5500'lere kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Ve ama 5500 üzerinde kaldığı sürece de piyasa olumlu seyrine devam eder.
Bunun haricinde en son yurt dışı piyasalarda Japon yeninin fiyatlamasına bakalım. 160 binlerde bir işlem görüyordu USD-JPY. Buradan inceleyebilirsiniz bu kod ile. 160 binlerden 145 binlere kadar bir düşüş oldu. Hatta 140 binlere kadar bir düşüş oldu. Şu an yani Japon yeni değerlendi. Şu an 145.880'de yükselen bir trendi vardı bunun 2022 yılından beri yanılmıyorsam bunu kırdı. Bunu kırdığı için de şu an artık hani 140, öncelikle 140 bin, sonrasında 130 bin lira kadar bir geri çekilme bekliyoruz. Bu ne kadar zamanda gelir belli değil. Ancak buralara kadar bir geri çekilme Japon yeninin değerlenmesi anlamına gelir. Japon yeni değerlendikçe de dünyadaki carry trade'de akan para Japonya'ya geri dönecektir. Zarar yapım. Bunlardan dolayı zararını satacaklardır. Daha fazla zararı engellemek adına bu sebepledir ki piyasalarda ilerleyen dönemlerde bundan dolayı, yani Japon yeninin değerlenmesinden dolayı bir düşüş görebiliriz. Şimdi bunun haricinde hemen Borsa İstanbul'a başlayalım hızlı bir şekilde. Borsa İstanbul şu an 9865 seviyesinde. Bugün yine piyasada 0.70'lik bir düşüş vardı. %0.70'lik. Ve biz ne demiştik? 10.052. 10.052 çok önemli bir direnç noktası, piyasanın yönünü belirleyecek. Tam buralarda kapattı ve 10.052'nin altında kaldığı sürece piyasa kötü. Negatif kötü. Yani buradan şu demek değildir ki piyasa 7.000 lira kadar çıkacak. Hayır. Piyasa belki yıllar, hani aylarca 9.000 10.000 bantı arasında gidip gelecek. Ancak aylarca bu bantta gidip geleceği için piyasa süründürecek ve dolar bazlı olarak bize büyük zararı olacak. Çünkü büyük ihtimal yıl sonra, yani biz 1-2 ay içerisinde dolarda 36 lirayı görürüz. Bu bir %10'luk bir yükseliş oluyor zaten ki yani 32 liralardaydı. Yani 32 liradan bakın 34 liraya geldi. 35 lirayı da bir ay içerisinde göreceğimizi düşünüyorum. Yani zaten 1-2 ay, bir aylık dönem içerisinde bir %10'luk bir artış olmuş. Borsada da %5'lik bir düşüş olsa ya da bu seviyede bile gitse dolar bazlı olarak paranız %10 erimiş oluyor. Bu yüzden de 10.052 altında piyasa kötü. Negatif. Yükselmez. Yani 10.052 bizim için çok önemli. Piyasa döndü diyemeyiz. Böyle söyleyeyim. 10.052'nin altında durduğu sürece Borsa İstanbul dönmemiştir. Düşüş yönlü devam ediyor. Yani kötü trendine devam ediyor. Eze eze ezmeye devam ediyor hisseleri. Dolar bazlı grafik ama ben bu kadar kötü olarak yorumlamıyorum. 289 dolarda durduk. 282 dolarda benim çizdiğim bir trend vardı. Daha önceki videolarda paylaşmıştım. Bu trend bozulmadı hala da ve 282 üzerinde kaldığı sürece ben aslında dolar bazlı grafiğinde Aşırı negatif de değilim. 282 kırılırsa biraz daha da fazla hani ekstrem bir negatife dönebilirim ama şu anlıkla normal seyrinde gitmeye devam ediyor. Bunun haricinde hisselerimizi yorumlamaya başlayalım. Öncelikle Ereğli Demirçelik'ten bahsedeceğim. Ereğli beklentilerin üzerinde bir kar açıkladı ve bu kardan sonrasında da yükselmedi, düşmeye devam etti. Ereğli 49.46'da. Bizim bundan 3 ay öncesinde bahsettiğimiz bir Ereğli videomuz vardı. 50'ye geçerse piyasa olumlu demiştim. 50'yi geçtikten sonra 64'lere kadar çıktı. Yine aynı şekilde 50'nin üzerinde bir kapanış gelirse Ereğli'de tekrardan çıkabileceğimizi ben düşünüyorum. Şu anda 49.46'da kötü. 50'nin altı çok kötü. Yani insanı korkutuyor ama ya defter değeri 0.75'e indi. Türkiye'deki ben biliyorum yani Ereğli'de, Şişecam'da falan bunların defter değerleri genelde 0.90'dır. Tamam. <clears throat> En marjinal çıkacakları yerde 1.20 falandır. Çok zor 1.30'a çıkarlar. 0.75 Ereğli için beklenenin altında bir defter değeri. Bence 0.90'a kadar zaten %10-15'lik bir potansiyel var. Ana yerine gelene kadar da yani %50'ye yakın bir yükseliş potansiyeli bence Ereğli'de var. Sırf defter değeri analizi yaparaktan söylüyorum. Çünkü ben bu hisseyi 6-7 yıldan beri takip ettiğim için 6-7 yıldan beri böyle olmuş. Yani 0.90'a gelir sonra 1.10, 1.20'lere kadar çıkar defter değeri. Aynı şekilde baktığım zaman da şu an defter değeri 0.75. Yani minimum seviyesine gelmesi için bile %10-15'lik bir potansiyeli var. Yani kar da açıkladı aslında. Yani ufak ufak alımlar yapmak bence çok da bir zararı olacağını ben düşünmüyorum. Ben hatta yani benim zaten borsada yatırımlarım var. Şu an karar <laughs> verdim birazcık Ereğli alsam yerinde olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi tabii yatırım tavsiyesi değildir bu. Şimdi Tüpraş'a bakalım. İkinci hissemiz Tüpraş 163 liralarda hala da bu büyük fon çıkışlarından sonra hala da kaldı burada. Ve 159 liralarda büyük bir desteği var aslında. Ya ben Tüpraş'a şöyle diyebilirim. 159 destek. 159'un altına ben geleceğini düşünmüyorum. Yani 159'un üzerinde olumlu ama ne kadar olumlu? Yani düşmez. TL bazlı zarara geçmem. Ama <laughs> yani piyasa dönmesi lazım biraz. Ve 10.052'yi geçtikten sonra Tüpraş'ın öncülüğünde çıkabileceğini de ben düşünüyorum. Ama bu da petrol fiyatları geçen ay 80-85 dolardı. Şu an 73 dolara kadar indi. Bunun çok kötü etkisi oluyor işte. Önce fonlar sattı. Fonlar sattıktan sonra petrol düştü. Her şey Tüpraş'ı buluyor ama Tüpraş kaliteli şirket tabii. Hani ben hatırlıyorum Tüpraş bir ara çok sürünüyordu. Bayağı pandemide süründü. Sonra bir anda 10 katına çıktı işte.
Şimdi devam edelim Türk Hava Yolları'ndan. Türk Hava Yolları 293 liralarda. 293 lirada ve ben Türk Hava Yolları'na baktığımda aslında 330'a kadar çıkmış. Burada ben bir zirve oluşumu gördüm. Eğer Türkiye'de enflasyon olmasaydı ve Türk Hava Yolları çok güzel karlar açıklamasaydı büyük bir zirve oluşumu olduğunu ben düşünürdüm. Ancak yani grafik zirve oluşumu gibi gösteriyor. Ve 266, yani yükselen bir trendi var, onu da kırmış. 266'lar destek. 266'ya kadar bir geri çekilme olabilir. Olamaz demiyorum. Zirve oluşumu var. Ama işte hem Türkiye'de enflasyon var hem de Türk Hava Yolları karını arttırıyor. Grafik yani teknikle temel biraz çakışıyor. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Yani bunun haricinde bir şey de diyemem açıkçası. Teknik ve temel analiz burada biraz çelişiyor. Zaten ama Türk Hava Yolları'nda da Mehmet Aşçıoğlu'nu dinlemiştim. Çok güzel bir analiz yapmıştı. Bunlar yeni yatırımlar yapıyor. Yeni yatırımların da kâra dönüşmesi biraz zaman alıyor. Zaman aldıkları için de haliyle birkaç yıl içerisinde biz bu kadar iyi bilançolar görmeyebiliriz demişlerdi. Belki bu sebepten dolayı olumsuz olabilir. Şimdi başka ne var? Tamam, hisseleri de bitirdik. Son olarak kripto paralara geçelim. Kripto paraları anlatalım. Bitcoin 61.107 seviyesinde şu an bu videoyu çektiğimde 50 günlük ortalaması 61.434. Biz ne demiştik bir önceki videomuzda? 20 günlük ortalamasını kıramıyor. Kırdığı an yükseliriz. Kırdık. 20 günlük üzerinde kapanış yaptık. Ve bu kapanışta yaptığımız zaman biz bir alt rally görüyoruz. Şu an altlar rahatladı. 20 günlüğün üzerine attık ve altcoin'ler rahatladı. Bunu nereden görüyoruz? Ya benim portföyüm bile %20, %25 arttı. Yani ki benim portföyüm, ben böyle portföyü hareket ettirmem. Yani portföy stabil duruyor. Bende vardır coin yani. Bende coin sayısı da bol. Tabii 50-60 tane değil ama normal boldur. Ben böyle 5-6 coin'e yatırım yapmam. Benim kripto paralarda yaptığım coin yatırımı 10-20 arasında olur. Ondan sonra bu duruyor. Yani bir endeks gibi çalışıyorum ben kripto paraları aslında daha çok. Bu baktığım zaman da bir altlar rally yaptı. Yapıyor da yani %25 çıkmış. Hepsinin bir düşen trendi vardı. Grafikler şöyle düşüyor. Aşağılarda şöyle gitmişler. Direnci kırdıkları an tekrar büyük seviyelere çıktılar çoğu. Haliyle de yani sırayla çıkıyorlar aslında. Bir anda çıkmadılar da sırası gelen çıkıyor. Öyle bir durum var. Ufak bir alt rally var. %20, %25'lik bir çıktığımız. Bunun haricinde de artık peki ne olacak?
50 günlük ortalama. 50 günlük ortalamayı daha önce kaç defa temas etti, hep reddedi. Aynı 20 günlükte olduğu gibi. 50 günlük ortalamada 61.434'te bugün için. Yarın da bir bu seviye daha aşağıya gelir. Bunun üzerinde kapanış yaparsak piyasalar efsane rahatlar. Bu da Jackson Hole toplantısıyla alakalı olacağını düşünüyorum. Zaten hafta sonu da bir rehavet geleceği için hafta sonu da bir çıkış olacağını ben düşünüyorum. Ama belli olmazsa bu piyasalarda bir olumsuz haber gelir. Bir cumartesi sabah bir kalkarız, bir dakikada %30 düşmüş. Başımıza geldi. Bu yüzden de hem de bu 61.434 bölgesel bir direnç. Yani sadece ortalamayla alakalı değil. Buranın üzerinde bir kapanış yaparsak çok güzel. Hem Bitcoin açısından 70 binlerin doğru giden yol açılır. Yani bir %10'luk Bitcoin potansiyeli olur. Yani altlar da rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Bir %20, %30 da altlar da rahatlar en azından. Bayağı bir güzel bir kar dönemi olur. Ethereum'a baktığımda da Ethereum 2671 seviyesinde, 2598 üzerinde Ethereum olumlu. Hedefi yani 2598 üstünde kaldığı sürece hedefi 2734 36 dolar. 2736 dolar. 2736'yı da geçerse artık hızlanır ve 2950 dolarlara kadar Ethereum çıkışını gerçekleştirir. Şu an hedef olumlu, yani 2736'ya kadar çıkacaktır büyük ihtimalle 2598 üzerinde kaldığı sürece. Sonrasında 2950'ye kadar da çıkabileceğini ben düşünüyorum. Sonrasında zaten bakarız. O zamana kadar bir video daha çekerim diye düşünüyorum. Pepe'ye baktım. Pepe'de zaten ya ben şuna bakıyorum aslında bu coinleri seçerken. Bunlar çoğu benim yatırım yaptığım coinler de değil. Yani şu an baktım 5 tane coin var burada. 5'ine de yatırım yapmamışım. Hani incelemişim ama neden yatırım yapmadın diye sorarlarsa yani bir sebebi yok aslında. O zamanlarda ben para biriktirmeye başladığım zaman büyük ihtimal bunlar yoğundur. Ondan yüksektir. Ondan dolayı yapmamışımdır. Ama yani ben bu coinleri belirlerken borsalara giriyorum. Türk borsalarına en çok hacimli olanlar hangileri diye bakıyorum. En çok hacimlilere. Neden? En çok hacimli olanlar bizim Türklerin en çok yatırım yaptıklarıdır. Türkiye'de. Ki borsalara bakıyorum. Böyle gidiyor yani. Sizin de en çok takip ettiğiniz coinler. Şimdi Pepe'ye baktığım zaman Pepe işte 0,0 bol sıfırlı 816'dan. 816'da ama direnci 874'te, yani bir %7 %8 yukarıda. Buraya kadar bir çıkarsa, burayı geçerse, yani 874'ü geçerse hızlanır. 874'ü geçmesi lazım. Geçmezse bir alt olmaz zaten. Tekrar düşer. Neden tekrar düşer diyorum. Pepe'nin suyunu sıktılar artık.
Yeni zirve gelir gelmez demiyorum, gelebilir. Ancak bir kere patlamış, bir kere 100x yapmış, yani artık kaç x yaptığını bilmiyorum ama çok x yapmış bir coin. İnsanlar oraya artık girmez. Büyük paralar girmez. Tekrar çıkar, doğrudur ama bir kere patlamış, ikinciyi patlamış, artık üzerinden bayağı zaman geçmiş. Sürekli yeni fırsatlar çıkıyor zaten. Yeni fırsatlara giderler. Bakın birazdan Tron'dan bahsedeceğim. Hep yeni fırsatlar <coughs> Pardon. Hep yeni fırsatlar çıkar. Yeni fırsatlara gider insanlar. Şimdi de baktığım zaman Pepe 816 seviyesinden 874 üzeri hızlanır. Ama ben böyle bundan sonra Pepe'ye de gidip de 10x yapacak diye bir yatırım yapmam. Bunun haricinde FET'e baktığımızda FET 1.07. Aslında ben FET'i kendi coinlerime yatırım yaparken 0.80 falandı. FET'e aynı şekilde yatırım yapmalı. FET'i ben 5 centten beri takip ederim. Hayattaki en büyük pişmanlıklarımdan biri bu. Bu yapay zeka trendi olmadan ben FET'i pandemi döneminde alsat yapardım böyle. 0.40 centlerden alıp 45'ten satardım falan. 5 yere düştüğünde dedim ki ya dedim ben GRT almıştım o zaman. Tamam, GRT'de 5x yaptı o dönemde ama FET alsam mı ki diye düşünmüştüm. 40 centlere kadar çıkar. Sonra 5 centten olmadım ve 3 dolara kadar çıktı. Hani alsaydım 3 dolara kadar beklemezdim gerçi ama farklı bir deneyim olurdu benim açımdan da. Yani şimdi de baktığımda 0.80'den alsam mı ki diye düşündüm. Ya dedim zirvesi 3 dolar zaten. Çıkacağı 5 katı falan. Dedim başka coinlerde belki daha iyi olur. Yine almadım. Ve yine 1.17, 1.07'ye kadar çıktı. Şu an 1.07'de 1 dolar 07 centte. 0.71 mükemmel bir destek. Zaten oradan döndü. Bir önceki zirvesi oradan döndü. Oralara tekrar gelirse çok riskli olmakla beraber, kırma potansiyeli olmasıyla beraber olumlu bir güzel bir direnç noktası, destek noktası. İlk direnci 1.12'de, ancak 1.12'yi kolay kırabileceğini düşünüyorum. Nihai hedef direnç olarak da 1.42'ye kadar, piyasa 50 günlüğü kırarsa 1.42'ye kadar rahat rahat gidebileceğini de düşünüyorum. Şimdi son olaraktan da sesim de gitmeden öncesinde son olaraktan da Tron'a bir bakalım. Tron benim pandemi döneminde ilk tanıdığım coin. Neden? Çünkü <laughs> ben pandemi döneminde bakarken tabii coinlerin hiçbirine güvenmiyordum. Hepsini bizi dolandırmaya mı çalışıyorlar diye düşünüyordum. Tron'un sahibini gördüm. Tron'un sahibini her ne kadar herkes dolandırıcı olarak görse de ben o zamanlarda Justin Sun'ı gördüğümde Justin Sun dedim ki lan dedim bu adam ne yapar ne eder kendi coin'ini ayakta tutar dedim. Tron o vakitten sonra benim en sevdiğim coinlerden biri oldu ve bence piyasada işe yarayan nadir coinlerden de biri, gerçekten işe yarayan nadir coinlerden biri. Çünkü transferleri var, para transferi yaparken Tron'dan yapıyorsunuz. Meme coin'den falan bahsetmiyorum.
Kullanımı var. Ancak yani Tron'un dezavantajı şu. Tron çok çıkmaz. Çıkmaz. Yani öyle 10x 20x yapmaz. Ama Tron gidip de %90 da düşmez. Yani Tron 12 cent zirvesi varken dibi 45 cent mi neydi? 40 cent mi neydi? Öyle bir dip gördü. Yani zirve öyle 10 centlere kadar düşmedi. Sonrasında onca düşüşlere rağmen aylık grafiğine, haftalık grafiğine bakın hep düzenli olarak çıkmaya başladı. Çünkü Tron'u temelde Justin Sun sabit bir coin haline getirmeye çalışıyor. Sabit ufak ufak çıkan bir coin haline getirmeye çalışıyor. Tabi Justin Sun kurnaz. Ya piyasa kurnazı diyeceğimiz bir adam. Ve Tron'u sürekli bir şekilde gündeme getirip yükseltmeye çalışıyor. Tron sert yükselişler yapmaz. Solana gibi yapmaz. Tron'un zaten temelde düşüncesine aykırı. Şimdi Tron'un fiyatı arttıkça ben şuna baktım. Yani Solana meme trendi vardı. Oraya ben biraz para yatırmıştım. Söylemiştim. Şimdi Tron meme trendi var. Tron meme trendine de dün bir deneme yaptım. Güzel bir para da kazandım aslında. Yani %50, %60 ama daha fazla kazanacakken bir şey fark ettim. Ben Tron'u Tron cüzdanıma gönderdiğim zaman 5 Tron ücret ödüyorum. 5 Tron. Şimdi Tron normalde neydi? 15 cent olmadan öncesinde Tron işte 5 centken, mesela 15'ten önce 5 centken ben ne kadar yapardım? 25 centlik işte 5 liralık 6 liralık bir ücret öderdim. Ancak Tron'un fiyatı artınca 5 cent, 5 tane Tron oldu mu sana 4 liradan ben hesapladığımda 20-25 lira. 20 lira değil. 20 lira bir ağ ücreti ödedim. Bu fazla. Yani yabancılar açısından nereden sen 80-90 cent ağ ücreti ödüyorsunuz. Sonra orada alsat yaparken, onaylama yaparken, onu yaparken filan da ödüyorsunuz. Yani ben yabancı 5 dolara yakın bir ağ ücreti ödüyorsunuz. Toplamda. Bir işlem yapmak için. İşte para gönder, para çek falan yani. Solana gibi değil. Solana'da çok ufağa halledebiliyorsunuz. Ve Solana'nın değeri 160 dolar. Ama Tron'da bu değil. Şimdi işte Tron bu yüzden gittikçe ağ ücretlerini azaltmaya yönelik eylemlerde bulunuyor ve gittikçe de azaltıyor. Justin Sun zaten bunun üzerinde çalışıyor. Gittikçe de azaltıyor. Çünkü Tron fiyat yükseldikçe maalesef ağ ücretlerine verdiğimiz para da yükseliyor. Para yükseldiği için de gereksiz pahalı geliyor. Yani ben Tron meme coin'lere baktım. Çok dolandırıcı var. Bir tane beğendim. Alayım dedim. Aldım, bir dakika sonra %50 çıktı zaten. %60 mı ne çıktı. Yani 20 bin dolarlık piyasa değeri vardı. Bir dakika sonra bir anda 40 bin dolara çıktı piyasa değeri. Hemen sattım. Tabii %50, %60 diğerleri masraflara gitti. Yaptım. Dedim ben bundan çekeyim paramı, çok pahalıya denk geliyor diye bulaşmadım. Yani sürekli bir alsat yapamazsınız.
Justin Sun meme trendini güzel değerlendirdi. Ucuza değerlendirdi. Çok ucuza yapabiliyorsunuz. Yanılmıyorsam 10 Tron'a mı 25 Tron'a mı ne coin üretebiliyorsunuz. Tabii coin ürettikten sonra satması var. Aslında Solana ağında ya da Tron ağında bir coin üretip, hani topluluk bir coin'i üretip bunu geliştirmek eğlenceli olsa diye düşünüyorum. Ama yapmayacağız tabii. Onunla da uğraşamayız yani. Maalesef hani çalışan insanlara baktığım zaman çalışan insanlar bu tarz şeylerle uğraşamıyor maalesef. Yani işinizin gücünüzün bu olması lazım. Şimdi Tron'a baktığımda 15.48'te, yani 0,1548'te 0,14, yani 14 centin üzerinde kaldığı sürece Tron olumlu. Yükselir. Ne kadar yükselir bilinmez. Ama Tron öyle sert yükselişler kolay kolay yapmaz. Ufak ufak çıkar ama sert düşüşlerde çok kolay kolay yapmaz. Böyle bir coin. Çünkü Justin Sun dediğim gibi daha stabil bir coin yaratmanın derdinde 3-4 yıldan beri, ki bunu da başarıyor. Şimdi piyasa yorumlarım bu kadardı. Jackson Hole toplantıları falan var. Bu toplantılar bir çıksın. Yeni yayını büyük ihtimal pazar günü yaparım. Hem pazar günü de izin günüm. Burada rahat rahat haftalığı değerlendiririz. Yeni haftada neler olacak bunları değerlendiririz. Videonun sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Zaten orada da hani büyük ihtimal tüm piyasalarda bir meraklısınızdır. Ben meraklıyım. Aslında bu kanalı kriptodan yapmak istiyordum sırf. Sonra dedim ki ya ben altına da meraklıyım, gümüşe de yatırım yapıyorum, başkasına da yatırım yapıyorum. O zaman hepsini yapalım dedim. Yaptık. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Ben her ne kadar hızlı yapmaya çalışsam da bir yerden sonra uzuyor yani. Grafikleri işin içine katınca uzuyor süreç. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.